Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Dünya, Ahiretin Tarlası. İmran bin Husayn anlatıyor. Peygamberin yanındaydım. Yaratılışın nasıl başladığını soran Yemenlilere Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurarak cevap vermiştir. Önce Allah vardı. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Arşı suyun üzerindeydi. Sonra O gökleri ve yeri yarattı. Ebu Said el-Hudri tarafından nakledildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem minbere oturdu. Kendisini kastederek şöyle buyurdu. Allah bir kulunu dünya nimetleriyle kendi katındakiler arasında serbest bırakmış. O da Allah katındakileri tercih etmiştir. Ebu Zer'in naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Zahid olmak, dünyaya rağbet etmemek, kişinin helal olan şeyleri kendisine haram kılması veya malını dağıtıp tüketmesi demek değildir. Bilakis zahid olmak, elinde olan şeylere Allah katında olanlardan daha fazla güvenmemek demektir. Cabir bin Abdullah'ın naklettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Allah karşısında takva sahibi, sorumluluğunuzun bilincinde olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yiyinceye kadar ölmeyecektir. Rızkı gecikse bile. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helal olanı alın, haram olanı terk edin. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem omzundan tuttu ve şöyle buyurdu. Dünyada kimsesiz bir garip gibi yahut bir yolcu gibi ol. Önce Allah vardı. Ondan önce hiçbir şey yoktu. Arşı suyun üzerindeydi. Sonra O gökleri ve yeri yarattı. Bu hadisi yaratılış hakkında soru soran Yemenli bir gruba hitaben söyler Allah Resulü. Yerleri ve gökleri, bitkileri ve canlıları, geceyi ve gündüzü var eden Allah, son olarak insanı da yaratarak onun dünyadaki serüvenini başlatır. Ancak zayıf bir yapıda yaratılır insan. Aceleci, hırslı ve kendi isteklerine hakim olamayacak bir tabiatı, yeryüzünde fesat çıkarıp kan dökebilecek bir potansiyeli vardır.
Fakat Yüce Allah ona değer verip kendi ruhundan üfler. Onu yeryüzünün halifesi kılar ve yaratılışın hikmeti olan kulluk imtihanıyla onu baş başa bırakır. İnsanın yaratılış gayesinin gerçekleşeceği ve imtihana çekileceği mekan olarak yeryüzü seçilir. Ardından insana birbirini takip eden iki hayat verilir. İlki dünya hayatıdır. Yani Allah'ın insana verdiği iki hayattan birincisi. Yani insanoğlunun ölümden önce yaşadığı hayat. Yani geçici, ölümlü ve fani hayat. İnsana verilen ikinci hayatsa ahiret hayatıdır. Bu ölümden sonraki hayattır. Bu en son hayattır. Bu ebedi, ölümsüz ve baki olan hayattır. Dünya ve ahiret hayatı birbirinin devamı olan iki hayattır. İnsan ilk olarak dünya hayatına gözlerini açtığı için bu hayata yakın hayat anlamında dünya hayatı, dünyaya gözlerini yummasının ardından son olarak ahiret hayatına intikal ettiği için bu hayata da sonraki hayat anlamında ahiret hayatı denmiştir. Dünya hayatı ebedi hayat olan ahiret hayatının kazanılacağı ve şekilleneceği yegane yerdir. Bu nedenle insanın sonraki hayatta, ahirette bulacağı şey, ilk hayatında, dünyadayken elde ettiği şeydir. İnsan, dünya hayatında kendisi için ne gibi bir hayır işlerse, ahirette Allah katında onun karşılığını bulacaktır. Dünya, ahiretin tarlasıdır şeklindeki hikmetli sözde de ifade edildiği gibi, cennet, tohumunu bu dünyada ektiğimiz bir bahçe, cehennemde ateşini bu dünyadan götürdüğümüz bir yangın yeridir. Şu halde dünya hayatı son derece önemlidir ve kişinin yaşantısı doğrultusunda iyi ya da kötü olarak bir değere sahiptir. Buhari'nin naklettiğine göre Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde Bahreyn dolaylarında büyük Arap kabilelerinden Abdülkays kabilesine mensup olan Cabir veya Cüveybir isminde zeki ve güzel konuşma kabiliyetine sahip bir kişi, bir ihtiyacı nedeniyle Hazreti Ömer'e gelir. Ona ihtiyacını anlattıktan sonra dünyayı kötüleyen ve küçük gören bir konuşma yapar. Bu arada Hazreti Ömer'in yanında beyaz saçlı ve beyaz elbiseli bir zat da vardır. Cabir sözünü bitirince o zat ona şunları söyler.
Bütün söylediklerini münasip görebilirim. Ancak dünyayı kötüleyen sözlerini değil. Sen dünyanın ne olduğunu biliyor musun? Dünya öyle bir yerdir ki orada bizim ahirete götüreceğimiz tedarikimiz ve azığımız vardır. Orada ahirette karşılığını göreceğimiz amellerimiz vardır. Bunun üzerine Cabir kendi ifadesiyle dünya hakkında kendisinden daha bilgili olan bu zatın kim olduğunu sorar Hazreti Ömer'e. Müminlerin emiri bu zat, Müslümanların efendisi Ubey bin Kab'dır cevabını verir. Ubey bin Kab, Rabbimizin övgüsüne mazhar olan ve ilmi sebebiyle Allah Resulü tarafından takdir ve tebrik edilen bilge bir sahabidir.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet Yayınları. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.